Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere görmüş olduğunuz bu tığ işi bebek battaniyesi modelinin yapımını paylaşacağım. Modelimizin yapımı oldukça kolay arkadaşlar. Şöyle puf puf yumuşacık, iki yüzünde kullanıp kullanacağınız bir model. Şimdi ben modelimin nasıl yapıldığını paylaşayım sizlerle. Modelimiz için şöyle beş numara tığ, orta kalınlıkta da kadife ip kullanıyorum arkadaşlar. Ben bir miktar zincir çekip zincirin üzerinden modelimin nasıl yapıldığını paylaşacağım sizlerle. Siz de benimle birlikte yüz ya da yüz on tane zincir çekip bu modeli başlayabilirsiniz. Her zaman olduğu gibi bol bir şekilde zincirlerimi çekerek modelime başlıyorum. Bu şekilde zincirlerimi bol bir şekilde bir miktar çekiyorum. İsterseniz zincirinizi daha uzun çekip uç kısmından da kesip ya da sökebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bir miktar zincir çektim. Tığımın üzerine aldım. İlk bir kereye mahsus olarak şu giriş kısmına bir kere tekli trabzan yapıyorum şu şekilde. Tığımın üzerine almıyorum. Bakın bir tane zincir atlıyorum. İkinci zincirime tığımın üzerine almadan ikinci zincirimin şu üst kanadından tığımı geçirdim. Bir tane şu şekilde ilmek çıkardım. Tığımın üzerine aldım. Aynı yerden tekrar bir tane ilmek çıkardım. Şu şekilde tığımda dört tane oldu. Dördünü bir çekiyorum. Araya bir zincir çekiyorum. Tekrar tığımın üzerine almadan bakın bir tane zincir atlıyorum. İkinci zincirimden şu şekilde bir tane ilmek çıkardım. Tığımın üzerine aldım. Aynı yerden tekrar bir tane ilmek çıkardım. Tığımda dört, dördünü bir çekiyorum. Bir tane zincir çektim. Tığımın üzerine almıyorum. Bakın bir zincir çektim. Alttaki zincirimden bir tane atlıyorum. İkinci zincirimden şu şekilde bir tane ilmek çekip uzattım. Tığımın üzerine aldım. Aynı yerden tekrar bir tane ilmek çıkarıp uzattım. Tığımda dört tane oldu. Dördünü bir şu şekilde kapatıyorum.
Tekrar bir tane zincir çektim. Tığımın üzerine almıyorum. Bakın bir tane atlıyorum. İkinci zincirimin üst kanadından şu şekilde bir tane ilmek çıkardım. Bu sefer tığımın üzerine aldım. Aynı yerden tekrar ilmek çıkarıp uzattım. Tığımda dört, dördünü bir şu şekilde kapatıyorum. Bir tane zincir çektim. Tığımın üzerine almıyorum. Bakın bir zincir atlıyorum. İkinci zincirimden bir tane ilmek şu şekilde uzattım. Tığımın üzerine aldım. Aynı yerden tekrar bir tane ilmek çıkarıp uzattım şu şekilde. Üç, şu şekilde dördünü bir kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar bakın bir tane zincirimi atlıyorum. İkinci zincirimden tığımın üzerine almadan bir tane ilmek çıkartıyorum. İlmeğimi uzattım. Bu sefer tığımın üzerine aldım. Aynı yerden tekrar bir tane ilmek çıkarıp ilmeğimi şu şekilde uzatıyorum. Tığımda dört, dördünü bir çekiyorum. Bir zincir tığımın üzerine almadan bir tane atlıyorum. İkinciden şu şekilde ilmek çıkartıp uzatıyorum. Tığımın üzerine alıyorum. Aynı yerden bir tane tekrar ilmek çıkartıyorum. Tığımda dört, dördünü bir şu şekilde kapatıyorum. Bir zincir çektim. Bakın geldim, tekrar bir tane atladım. İkinciden bir tane ilmek çektim. Tığımın üzerine aldım. Tekrar aynı yerden bir tane ilmek, tığımda dört, dördünü bir kapatıyorum. Bu sefer son ilmeğimi tığımın üzerine alıyorum. Son zincirimin üzerine bir tane ikili trabzan yapıp şu şekilde bir, iki sıramı bitiriyorum. üç tane zincirle dönüyorum. bir, iki, üç. üç tane zincir çektim. Örgümü çevirdim. Bakın hemen şu çektiğim, yaptığım ikili trabzanın şu öndeki boşluğundan tığımın üzerine almadan bir tane ilmek çektim. Dibinden bir tane ilmek çektim. Tığımın üzerine aldım. Tekrar aynı yerden bir tane ilmek çektim. Tığımda dört, dördünü bir şu şekilde kapatıyorum. Bir tane zincir çektim. Bakın şu zincir çektiğimiz ara boşluklar var arkadaşlar. Bu sefer şu ara boşluklardan örerek ilerliyoruz. Tığımın üzerine almıyorum. Bakın zincir çektiğim ara boşluktan şu şekilde bir tane ilmek çıkartıyorum. Tığımın üzerine alıyorum. Aynı yerden tekrar ilmek çıkartıp şu şekilde uzatıyorum.
Tığımda dört, dördünü bir kapatıyorum. Bir tane araya zincir çekiyorum. Tekrar bakın geçen sıra zincir çektiğim boşluğuma şu şekilde bir tane tığımın üzerine almadan ilmek çektim. Tığımın üzerine aldım. Aynı yerden tekrar ilmek çektim. Şu şekilde tığımda dört, dördünü bir kapattım. Bir zincir tığımın üzerine almadan bakın takip eden boşluğun içerisine bir tane ilmek çekip uzattım. Tığımın üzerine aldım. Aynı yerden tekrar ilmek çıkartıp uzattım. Şu şekilde hepsini birlikte kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar bakın takip eden boşluğum. Bir tane ilmek çıkardım. Tığımın üzerine aldım. Tekrar aynı yerden ilmek çıkardım. Tığımdaki ilmeklerimi şu şekilde uzatıp hepsini bir kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar tığımın üzerine almadan bakın takip eden boşluğa şu şekilde bir tane ilmek çıkarıp uzattım. Tığımın üzerine aldım. Aynı yere tekrar ilmek çıkardım. Tığımda dört, dördünü bir şu şekilde kapatıyorum. Bir tane zincir çektim. Tığımın üzerine almadan bakın takip eden boşluğa geldim. İlmek çıkardım. Uzattım ilmeğimi, tekrar tığımın üzerine aldım. Aynı yerden bir tane ilmek çıkardım. Tığımda dört, dördünü bir kapatıyorum. Bir tane zincir, takip eden boşluğuma geldim bakın. Tığımın üzerine almadan boşluğumdan ilmek çıkardım. Tığımın üzerine aldım. Aynı yerden tekrar ilmek çıkardım. Hepsini bir şu şekilde kapatıyorum. Bir tane zincir çektim. Geldim aynı yerden tekrar boşluğumdan bakın şu ara zincir çektiğim boşluktan bir tane ilmek çıkardım. Tığımın üzerine aldım. Aynı yerden tekrar ilmek, hepsini bir kapatıyorum. Tekrar araya zincir çekmeden tığımın üzerine alıyorum. Bakın son şu dönüş yaptığım yer üzerine bir tane ikili trabzan şu şekilde yapıp sıramı bitiriyorum. Modeli başlarken modelle başladık. Bitirirken de trabzanla bitiriyoruz arkadaşlar. Eğer modelle bitirirsek modelimiz artabilir. O yüzden şöyle ikili trabzanla bitiriyoruz. Tekrar üç zincir dönüş yapıyorum. bir, iki, üç. üç zincir örgümü çevirdim. Bakın hemen dip kısmından başlayarak tekrar modelimi uyguluyorum.
İlmek çıkarıp uzattım. Tığımın üzerine aldım. Tekrar aynı yerden ilmek çıkardım. Şu şekilde tığımda dört, dördünü bir kapatıyorum. Bir zincir çektim. Bakın arada zincir çektiğimiz boşluklara yapıyoruz. Tekrar takip eden boşluğuma tığımın üzerine almadan şu şekilde bir ilmek çıkarıp uzattım. Tığımın üzerine aldım. Aynı yere tekrar ilmek çıkarıp bu şekilde kapattım. Boşluğumuzdan, her bir takip eden boşluğumuzdan tığımızın üzerine almadan bir ilmek çekip uzatıyoruz. Tığımızın üzerine alıp aynı yerden bir tane tekrar ilmek çıkartıp hepsini bir kapatıyoruz. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Bir zincir, takip eden boşluğa ilmek çıkar, tığın üzerine al, tekrar ilmek çıkar, hepsini bir kapat. Bir zincir, takip eden boşluktan ilmek çıkar, tığın üzerine al, tekrar ilmek çıkar, hepsini bir kapat. Bir zincir, tığın üzerine almadım. Bakın boşluğum, zincir çektiğim boşluklardan ilmek çıkartıyorum, uzatıyorum, tığımın üzerine alıyorum. Aynı yerden tekrar ilmek çıkartıyorum. Dördünü bir kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar boşluğumdan ilmek çektim. Tığımın üzerine aldım. Tekrar ilmek çektim. Hepsini bir kapattım. Bir zincir. Bakın son geldim, son boşluğumdan ilmek çıkardım. Tığımın üzerine aldım. Tekrar ilmek çıkardım. Tığımda dört, dördünü bir kapatıyorum. Zincir çekmeden tığımın üzerine alıyorum. Bak üç tane zincir çekip döndüğüm yere bir tane ikili trabzan şu şekilde trabzan yapıp sıramı bitiriyorum. Modelimizi bu şekilde ilerletiyoruz arkadaşlar. Bakın üç zincir çektim. iki, üç döndüm. Bu sefer dip kısmından modeli yaparak ilerliyorum. Bir zincir, tekrar ara boşluklardan modelimi yaparak ilerliyorum. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Ben birkaç sıra daha modelimi ilerletip nasıl göründüğünü göstermek üzere geliyorum.
Modelimi iki sıra daha örüp ilerlettim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok yumuşacık, oldukça da çabuk ilerleyen, iki yüzünü de kullanabileceğiniz bir battaniye modeli. Söylediğim gibi arkadaşlar, siz de yüz tane ya da yüz on tane zincir çekip bu modelden bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Eğer isterseniz zincirinizi daha fazla çekip uçta fazla kalan da kesip ya da sökebilirsiniz arkadaşlar. Modelimin anlatımı bu kadar arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, paylaşmayı, bana destek olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.